Bir oldu bittiyle TOKİ'ye devredilmesi gündemimize oturmuştur. Söz konusu devri öğrenir öğrenmez bu tarihi öneme sahip statta milyonlarca anı biriktirmiş, Arma ve kent sevdalıları olarak yapmış olduğumuz bir basın açıklamasıyla görüş ve taleplerimizi dile getirmiştik. Miadını doldurduğu propagandasıyla talan edilmek istenen Alsancak Stadı'nın çeşitli eksikleri olduğu doğrudur. Ancak gördüğü işlev kent tarihi ve belleği için taşıdığı önemi ötesinde beklenen Büyük İzmir depremi gibi bir doğal afet durumunda yüz binlerce kişi için yaşamsal öneme sahip bu çadır kent alanlarının birkaç kişinin çıkarı için rantlı kurban edilmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Büyükşehir Belediyesi planlanan, yapım planlanan Örnekköy Stadı'nın maliyetini üstleneceğini açıkça belirtmişken finansal amacıyla Alsancak Stadı'nın ve hatta Gürsel Aksay Stadı'nın ve başka tesislerin yok edilmek istenmesi tarafımızca anlaşılamamaktadır. İlgili tüm kurumlardan taleplerimiz şunlardır. bir. Stat olduğu için düzensiz ve yapılaşmalar, düzensiz ve plansız yapılaşmalar durdurabilen ve İzmir Valiliği tarafından resmi çadır kent alanı olarak belirlenmiş statlarımıza dokunulmaması. iki. Planlanan Örnekköy Stadı'nın yapımı için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Büyükşehir Belediyesi'ne gerekli işbirliğini göstermesi. üç. Alsancak Stadı'nın tarihine, kimliğine, ruhuna ve UEFA kriterlerine uygun biçimde yerinde yenilenmesi. dört. Kentin güneyinde gereksinim duyulan stat için Gürsel Aksay Stadı'nın geliştirilmesi veya başka alternatiflerin belirlenerek yerel ve merkezi yönetim işbirliği içerisinde hayata geçirilmesi. beş. Tüm bu süreçlerde tesislerin kullanıcıları yani kulüpler ve taraftarlar başta olmak üzere tüm kent bileşenlerinin belirleyici olması. altı. Kamusal alanlar üzerindeki rant hesaplarına son verilmesi. Bir kelam da İzvak Başkanı Tuğrul Yemişçi için söylemek istiyoruz. Sporun, sporcunun ve taraftarın çıkarları için çalışması gereken Sayın Yemişçi, biz taraftarların kent tarihi ve halkın güvenliği konusunda gösterdiği duyarlılığı spora siyaset karıştırmak olarak nitelendirmiştir. Buradan hatırlatmak isteriz ki bizlerin yapmaya çalıştığı iş, değerlerimiz ve kentimizin yararı için duyarlılık göstermektir. Doğrudan kentimizi ve biz taraftarları ilgilendiren konularda söz hakkımızı kullanmaktır. Kendisi siyasal bir kimlik taşıyan bir kişinin İzmirli'den, kulüplerden ve taraftarlardan kaçırılarak kapalı kapılar arkasında imzalanan protokollerle yürütülen bir süreçte en demokratik hakkını kullanan bizleri spora siyaset sokmakla suçlaması gayri ciddidir. Sayın Yemişçi'yi giydiği siyasi gömleği çıkararak gerçekten İzmir'e ve İzmirspor'a hizmet etmeye ya da üstlendiği İzvak Başkanlığı görevinden istifa etmeye çağırıyoruz. Ayrıca yapılan rant operasyonu savunmak adına Ayrıca yapılan rant operasyonunu savunmak adına A V M olmasına biz de karşıyız ama otel veya rezidans olabilir. Ve Alsancak Stadı'nın hatırasını yapılacak bir makette yaşatırız, yanında da anı defteri açarız gibi söylemlerle taraftarların ve İzmirlilerin zeka düzeyleriyle dalga geçenlere şunu sormak istiyoruz. Olası bir deprem, deprem veya afet sonrası İzmirlileri maket, maket çadır kentlerde mi barınmasını istemektedirler?
Arkadaşlar, bu süreçte bizlere destek veren, başta Mimarlar Odası olmak üzere konuyla ilgili meslek örgütlerine, sivil toplum ve demokratik kitle örgütlerine, sesimize kulak veren Büyükşehir ve Konak Belediye Başkanlarına, konuyu mecliste gündeme getiren İzmir Milletvekili Sayın Rahmi Türeli'ye desteklerinden dolayı öncelikli olaraktan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda, aynı zamanda açıklamaları ve imzalarıyla bizlere destek olan Akhisar Spor, Ankara Gücü, Antalya Spor, Bolu Spor, Bursa Spor, Elazığ Spor, Fenerbahçe, Galatasaray, Gaziantep Spor, Gençler Birliği, Giresunspor, Kayseri Spor, Manisa Spor, Mersin İdman Yurdu, Ordu Spor, Rize Spor, Samsun Spor, Şanlıurfa Spor, Trabzonspor ve diğer kulüplerden taraftar gruplarına konunun gündeme taşınmasını sağlayan konunun gündeme taşınmasını sağlayan yazılı ve görsel basınımıza ve burada atladığımız diğer destekçilere teşekkür ederiz. Arkadaşlar, bir hatırlatma ve açıklama daha yapmak istiyoruz. Bizler bu yaptığımız yürüyüşe İzmir'in bütün siyasi partileri, meclisi olan milletvekillerine tek tek çağrı yaptık. Gelin İzmirlilerin, taraftarın sesine kulak verin ve bizimle yanımızda yürüyün dedik. Koca İzmir'de, İzmir'deki taraftarların yanında olan bir tek C H P İzmir Milletvekili Sayın Musa Çam aramızda. Kendisine milletvekili huzurlarına teşekkür ediyoruz. Ve kısa duygularını, düşüncelerini paylaşmak üzere kendisine söz veriyoruz.
Çok değerli yöneticilerimiz, sevgili kardeşlerim, sevgili basın mensupları, buraya politik kimliğimle gelmedim. Buraya elli dokuz yıldır İzmir'de Gürçeşme'de doğup büyüyen ve bu kentte yaşayan bir kardeşiniz olarak geldim. Sevgili kardeşlerim, bin dokuz bin dokuz yüz altmış yedi yılında Altay Spor Kulübü'nün minik ve genç takımlarını çalıştıran rahmetli Halil Bıçaklı ve Doğan Emiltay'ı buradan saygıyla anıyorum, rahmetle anıyorum. O gün, o gün genç ve minik takımlarda seçme yapılıyordu. Ben de Gürçeşme Ortaokulu'nun bir öğrencisi olarak okuldan üç yüz kişi elemelere geldik ve Gürçeşme Ortaokulu'ndan üç arkadaş, ben, adı Akın ve bir de imam olan üç arkadaşımın elemelere kazandık ve Altay Spor Kulübü'nün genç takımına seçildik ve bu statta antrenmanlara başladık arkadaşlar. Bu nedenle Alsancak Stadı'nın bizim için tarihi bir önemi vardır arkadaşlar.
Yok edilemez! Tarihi yok edilemez! Alsancak tarihi yok edilemez! Alsancak tarihi yok edilemez!
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, sevgili spor severler, sevgili taraftarlar, bir gecekondu çocuğu olarak yoksulluk ve fakirlik içerisine geçerken maçların günleri burada tahta sopada gevrek satıp, gevrek sattıktan sonra da Güzel Sanatlar Fakültesi'nin arka duvarının arkasından duvardan atlayıp da maç seyrettiğim günleri hiç unutmuyorum arkadaşlar. O nedenle, o nedenle bu stadın bizim için tarihsel önemi vardır ve stadımıza sahip çıkacağız. Ben de milletvekiliniz olarak, bir kardeşiniz, bir abiniz olarak önümüzdeki haftada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konuyla ilgili konuşma yapacağım. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun.